Düşüyordum az daha ya. Şunu şöyle biraz çekiyorum. Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Yine <clears throat> aynı yerdeyim. Bir şeyler söylemem lazım. Vakti zamanında böyle uğraştım, kafaya taktım. Mücadele ettim. Bu tarz emek hırsızlığı yapan ibnelerle. Gene böyle bir yavşak çıkmış. Bir arkadaşım yazdı bana. Gene benim videolarım üstünden prim yapıp nemalanmaya çalışan bir yavşak türemiş. İşin açıkçası pek de küçük organıma takmıyorum. Harbiden derler yani bu saatten sonra şeyimden aşağısı Kasımpaşa, benimki Şanzelize. Artık o moddayım. Umurumda değil. İstanbul'da arkadaşlar yaşadığımı biliyorsunuz. Çapa'dayım. Ya şu saat oldu, şu okul inşaatına 7/24 çalışabilir izni vermişler yetiştirsinler diye arkadaşlar. Arka fondan garıltı gurultu size geliyorsa kusura bakmayın. Geç bir saat, biraz sessizlik olsun da bir şey paylaşayım dedim ama burnumuzdan getirdiler artık. Sabahın 8'inde başlıyorlar. Carıltıya darıltıya. Bıkkınlık geldi. Birkaç arkadaşa selam ilettikten sonra bir şeyler söyleyeceğim. Not aldım bu kişileri. Artık gözlüksüz göremiyorum arkadaşlar. Kendi yazdığım bile olsa. Biraz müsaade. Kore'den Ömer ve Temel. Selam size. Japonya'dan Alper ve Mert. Selam size. Bir de İsmail Fici. Bu kardeşim benim için ayrı bir değerli. Neden derseniz, şimdi ismini tam söyledim. İnşallah alınmaz. Ama İsmail'in şöyle bir şeyi var arkadaşlar. Nasıl denir? Doğru kelimeyi seçmeyi nasıl anlatayım diye düşünüyorum.
Benimle mesajlaşırken ekranındaki klavyede harfleri gözüyle seçiyor. Yani düşünün ne kadar bir engeli olduğunu. Aslında engel demek de doğru değil ama inşallah bu söylemimden onu rencide etmemiş olurum. Çünkü üzülürüm. Çünkü değer verdiğim bir kardeşim. Çok uzun zamandır beni takip eder, yazışırız. Gene bu platformdan bir şekilde biz onunla tanıştık. Bir şekilde çok şükür ki o yurt dışına gitme şansı olmuş. Orada buradakinden daha iyi şartlarda yaşadığı ile ilgili zaten konuşuyoruz. Konuşmuşluğumuz da var. Arkadaşlar zaten burada olmaması onun en büyük şansı. Allah. Burada yaşanacak gibi artık burada yaşanmaz. Ülke artık bitti yani. Ülkede bize ait bir yer kalmadı. Toprak olsun, kurum kuruluşlar olsun. Yani belki bir takım insanlar şu an bana tepki yapacak. Vay diyecekler gene politik konuşmaya başladın ama bu doğru arkadaşlar. Bakın benim, senin, öbürünün talihsizliği buna denk gelmek. Ama bizden sonrakilerin gerçekten hiçbir şansı olmayacak. Birkaç arkadaş bana benim WhatsApp'tan ulaşmışlar. Abi sigaraya başlamana üzüldük falan filan diye. Ben de aslında başladığım için pişmanım ama arkadaşlar bir takım olumsuzluklar insanları tetikliyor. Biliyorsunuz ben çok uzun zamandır sigarayı bırakmıştım. Hatta bana abi sen zehirli arkadaşı içiyorsun, nasıl oluyor da sigarayı aramıyorsun diyenler vardı. İnanın aramıyordum. Sadece bir kırılma noktasıymış arkadaşlar. Üzücü bir olay yaşadım. Bu üzücü olay sonrasında ben yakın çevremi kırmadım dersem yalan olur. Şimdi bir burada biraz da kendime öz eleştiri yapmam lazım. Evet, kırdım. Biliyorsunuz bir kristal bardağınız var diyelim. Kırdınız. Kırdıktan sonra bunu yapıştırmaya kalktınız. Orijinal gibi olmaz. Ve kırılan bir kalbi onarmak gerçekten çok zor.
Bir yarım saat öncesine kadar komserdeydim. Orada işte bir iki duble yuvarladım. Geldim saat biraz ilerledi. Arka fondan size bilmiyorum geliyor mu? Hala burada profil demirleri kesiyorlar bu jet taşı denen alette. Cayır cayır gündüz tak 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 tuk tuk tuk. Allah'tan belli bir süredir güzel bir kardeşimle çalışıyorum. Çapa'da bir çiğ köfteci de 12-12 evde değilim. Biraz kafamı dinliyorum diyebilirim. Şöyle bir bilgi vereyim. Dediğim gibi 12-12 evde değilim. Çapa'da bir çiğ köftecide dağıtım işinde çalışıyorum dedim. Nerede dedim hatırlamıyorum. TikTok'ta mı ya da Instagram'ımda mı dedim bilmiyorum. İşte birkaç tanesi demiş işte abi şurası mı burası mı, bunlara cevap yazmıyorum kardeşim. Hasbelkader hani denk gelirsen gelirsin, görürsen görürsün. Orası da benim ekmek teknem, ticarethanem olduğu için orada kabul günü yapma gibi bir lüksümüz yok. Gelen olursa da abi ben seni tanıyorum diyen olursa da gelsin buyursun versin parasını, yiyeceğini yesin, parasını ödesin. En azından orası kazansın ki benim paramı versin adam neticede. Onun haricinde arkadaşlar ben gündüzden anneme gittim. Ayağında ufak böyle bir iltihaplanmaya bağlı bir sıkıntısı olmuştu. Çok şükür onu düzeltmişler, düzeliyor, gördüm. Bir öncekiyle bugün gördüğüm arasında çok bir ilerleme var. Çok şükür düzelmiş. Bir gribal sıkıntısı var galiba. Biraz keyifsiz, kendini yorgun hissediyor. Hiç tadım yok falan diyordu. Yani bir şeyler götürdüm, ayıptır söylemesi. İşte orada yanındaki arkadaşları sipariş verenler falan olduydu bir şeyler. Ama valide bizim biraz keyifsizdi. Biraz ona takıldı kafam. Onu kuruyorum. Hala kuruyorum. Kurmuyor değilim. Haftada bir gün gidebiliyorum. Şu an çalıştığım yerde de İşverenim bana bugün için izin kullanmamı istedi, ricacı oldu. Çünkü hani istediğim gün tabii ki ziyarete gidebiliyorum. Haftanın belli günleri hariç. Kurumun bazı kuralları var. O günlerde işte hastaların bakımı, onarım diyecektim. Bakımı, işte yıkanması, hijyeni falan onlarla ilgileniyorlar. İşte isteyenlerin istediklerini götürdüm. Oturduk. Zaten videonun kapak resmini de orada bahçede, çardakta çekilmiş olduğumuz bir resim var. Onu koyacağım. 5 silahşörler gibi poz verdik. Ya şöyle bir şey var. Şimdi bir dakika. 2, 3, tabii 5 ha tabii. Şimdi o resimde gördüğünüz bir insan var. En solundaki iki tane insan var. Hadi birisi ekrana yakın olan, resimde ekrana yakın olan kişi değil, onun arkasında bir şimdi ismini de söylemeyeyim, yanlış olur. Yani oğlunu arıyor, gelini çıkıyor. Gelini biraz böyle politik cevaplar ya da don lastiği gibi konuşuyor. Biraz sallama yapıyor. Ondan sonra bakıyorum kadına gözleri doluyor. Ya kardeşim şimdi bu kadın aramış seni. Hatta arayamadığı için bana diyor ki şunu arar mısın, bunu arar mısın? Ekranın tam ortasında benim yanımda oturan, poz veren o çiğ köfte canavarı zaten. O bambaşka. Onun numarası da var bende. Benim de onun da var. O istediği anda böyle bir arıyor. İşte soruyor. Sipariş veriyor. Zaten annem zaten. Geçen gün komiser dedi. Ben dedi şu an dedi her gün dedi benim yanımdayken de denk geliyor. Sabahları mutlaka arıyorum annemi. Annenleyken dedi burada bir şey dikkatimi çekti dedi. Onu seninle paylaşacağım. Nedir abi dedim. Annen yanındayken dedi, burada evdeyken dedi, bu mereti içtiğin zaman dedi, bazen dedi delileniyordun dedi, bağırıyordun, çağırıyordun dedi. Şimdi kadını aradığın zaman dedi, işte anacığım eksik bir şey ister misin, neye bir şey derdin var mı falan yapıyorsun dedi. Bir anda çok şey değişti değil mi dedi. Değişmez mi arkadaşlar? İnsan sevdiğinin değerini kaybettiği zaman anlıyormuş. Ben bunu gördüm. Bu bana tokat gibi vurdu.
Tokat değil yani benim kafama yani gülle atmış kadar oldu. Arkadaşlar siz siz olun, sevdiklerinizin kıymetini bilin. Ananızın babanızın kıymetini bilin. Ben 2000 senesinden beri babasızlığın ne olduğunu biliyordum. Şu an evet bir annem var. Allah uzun ömür versin ama artık yanımda değil. Bu koskocaman eve girdiğim zaman annem varken geldiğimde kapıyı tık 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 yaptığım zaman kapıyı bir açanım vardı. Şimdilik o da yok. Tuhaf hissediyorum kendimi. Ha, şunu sorabilirsiniz. Bazıları diyebilir hani bekarlık sultanlıktır. Evet, bekarlık sultanlıktır ama o sultanlığın da bir yere kadar bir limiti var. Yani yalnızlık gerçekten zor. Hani düşünebilirsiniz ya işte evlen, birisini bul, git oradan taşın falan filan. Zaten söylemişliğim vardır. Buradan çıkmam yakın. Ama hiçbir şey eskisi gibi olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar o yoğurt kovasında su var. Kül tabağına söndürdüğüm zaman o koku beni rahatsız ediyor. Onun için İzmaritimi, külümü orada biraz su bulunduruyorum. Ona döküyorum. Yatacağıma yakında zaten dökeceğim. Haftada bir de olsa dediğim gibi arkadaşlar anamı ziyaret etmekten vazgeçmedim. Vazgeçmeyi de düşünmüyorum. Ha, hava yağar, hava şartları gitmemi engeller mi diyeceksiniz. Hayır, bir şekilde toplu taşımayla gidiyorum zaten. Ben Avrupa yakasında oturuyorum. Annem şu an Asya yakasında. Gitmem 2 saat sürüyor. Tabii ki doğal olarak dönmem de 2 saat sürüyor. Günün 4 saati yolda geçiyor benim. Hiç önemi yok. Dediğim gibi gitmekten vazgeçeceğimi zannetmiyorum. <clears throat> Onun akabinde söylemek isteyeceğim arkadaşlar fazla da bir şey yok. Çok nasıl diyeyim uzatmayacağım bir şey, bir video olacak.
Bugün bak şimdi <laughs> aklıma geldi. Bugün orada oturuyoruz. Derya'la konuşuyorum. Derya o yanımda oturan çiğ köfteyi çok seviyor. Yani haftaya giderken getireyim diye yine sipariş verdi. Mevzu döndü dolaştı şeylere geldi. Şimdi neyse oraya girmeyeyim ya, boş ver. Olmaz, yanlış anlaşılır. Ya hadi söyleyeyim bak şimdi. Aklıma gelmişken. Ulan bir sivri var her yerimi yedi var ya, makarna süzgecine çevirdi beni şerefsiz. Göremiyorum da nerede olduğunu ki öldüreyim. Neyse. En yüksek katta nereye çıktığımı sordular. 6. kata çıkıyorum arkadaşlar. Sürekli sipariş veren bir müşteri var şu an çalıştığım yerde. Daire 11 ve altındaki apartmanın da altında bir tane fırın var. Bir kat boş çıkıyorsun. Ondan sonra işte 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye öyle yükseliyor diye hesaplayın. Doğal olarak bayağı bir kat çıkıyorum. Kat aralarındaki basamak sayısı da yüksek. Yüksek demeyeyim, fazla. Fazla ve dik. Ve her zaman için bu yemek sipariş edilen şeylerden sipariş veriyorlar. Bazı sayfalar var bilirsiniz. Yemek Sepeti ya da Getir gibi. Bunlardan veriyorlar. Online ödeme seçiyor. Yani benle işte ilişki mesaisi olmuyor. Para al ver. Sadece ben hani ürünü buyurun diyorum, veriyorum, dönüyorum. Bayağı dik bir bina. Bu aralarda bilmiyorum neden oldu. Bunu da çok gittiğim yok arkadaşlar. Şimdi 12-12 evde yokum dedim mi? Eve geldiğim zaman 2 duble çakıyorum. Bitiyor iş. Bugün biraz erken başladım dediğim gibi. Komiserdeydik. Şununla başladım. Bir bardaklıkta böyle bir zehirli arkadaşım kaldı. Bununla da jübile yapacağım. Takla yapacağım. Zaten yarın iş günü. O bina beni gerçekten zorluyor arkadaşlar. Çık çık çık, hani 3. katta falan artık şuraları insanın yanmaya başlıyor, baldırları. 4'te artık şey. Geçenlerde bir şey olmuştu. Bir sipariş oldu. Gene böyle yüksek bir binaya denk geldim. Müşteriyle de böyle sürekli hani geldiğim gittiğim müşteriyle böyle küçük küçük şeyler yapıyorum.
Şeyler yapıyorum derken nasıl anlatayım? Şakalar, espriler. Heh, doğru kelimeler bu. Şimdi müşteriye teslimatı yaptım. Biraz hani soluklanmaya uğraşıyorum. Biraz dik binamız, kusura bakmayın deyince müşteri, ya bu görevimiz dedim. Geleceğiz ama artık arkadaşlar ben de hani 20'li 30'lu yaşlarda değilim. Hani zorlandığımı o da fark etti. Ona istinaden kusura bakmayın biraz dik binamız var falan deyince ya görevimiz getireceğiz dedim de yalnız dedim ne zaman taşınırsınız buradan dedim. Kiracı mısınız mal sahibi mi? Güldü, kiracıyım dedi. Neden dedi. Vallahi bir daha sipariş vermezsiniz <laughs> dedim, hani memnun olurum. Sizin dedim hani burada okuyacağınız duayı dedim Rabbim çabuk kabul eder herhalde. Dedim ona çok yakınsınız. Üst kat. <laughs> Böyle bir gülüştük falan. Yani ben tadında dozunda insanlarla böyle etkileşime girmeyi sevenim bir insanım. Giriyoruz da yani böyle diyaloglarımız oluyor. Bugün işte Derya'la da onu konuştuk. O da şey diyor. Hani konuya çabuk girebilen, hani ortamda ortamı ne dedi bir dakika? Ortamı kendine çekmeyi bilen bir lugata sahipsin, bir lisanın var dedi. Sen dedim hani öyle mi düşünüyorsun? Evet dedi. O tabii ki kendi düşüncesidir. Sıkıntı yok. Ya biraz da öyleyim ya şimdi arkadaşlar. Hani ben gene bir arkadaşı gördüm. Nerede gördüm? Tanıdık birini gördüm. Abi dedi her yerde ben seni görüyorum. Arkadaşım dedim ben dedim hani orta orospusu gibiyim dedim. Her yerde olabilirim. Ya abi nasıl buluyorsun bu kelimeleri dedi ya. Hani biraz şu an sizlere burada bu konuları konuşurken konuştuğum gibi sokak jargonuyla konuştuğum zamanlarım benim çok oluyor. Onun için zaten sizlerin de beğenmesi ve bu yönde beni sevmesi bundan kaynaklı diye düşünüyorum. Çünkü ben şu an hani haber spikerlerinin biliyorsunuz kameraya doğru böyle bakarlar. Altında prompter vardır. Ne konuşacağını orada yazar. Böyle yazı akar, böyle okur. Böyle büyük mitinglerde siyasiler de aynısını yapıyor. Baştaki de olmak üzere. Bir bu yana bakıyor, konuşuyor. Siz zannediyorsunuz halka hitap ediyor. Değil. Mikrofon buradadır. Burada ve burada şeffaf bir cam vardır. Oraya, o cama yansıtma o konuşacağı metin böyle yazar, böyle yazılar akar. Bir buraya baktığında ya da buraya baktığında iki taraftaki prompterlarda da yazı böyle akar. Prompter mu deniyor? Onu da tam bilmiyorum. Yanlış söylüyorsam da ulan gene yanlış konuşuyorsun diye kimse tef çalmasın.
Dediğim gibi arkadaşlar, Çapa'da bir dürümcüde çalışıyorum. Çiğ köfte üzerine içli köfte, zeytinyağlı yaprak sarma da var ayrıyetten. 3 ürün üstünde yoğunlaşıyoruz. Bakalım, Allah bozmazsa orada bir Fatih diye bir kardeşimle beraber bu yola çıktık. İnşallah uzun vadede kalıcı olurum. Geçen hafta emeklilikle ilgili evraklarımı, bir ufak prim borcum çıktı. Bağkur'a gittim. Bağkur borcunuz var, yapılandırın hesabı bir mesaj gelmişti. Oraya gittim. Onun akabinde bilmiyorum bakalım ne olacak. Biraz da hani bu hafta içerisinde onu kovalamam lazım. Kovalayacağım da artık emekli olayım. Çünkü emekli oldum. Senem tamam, yaşım tamam, primim tamam. Müracaat ettim. 6 ay geçti. Geçenlerde işte gittim. Ya kardeşim dedim, kapılarını çaldım tak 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 tak. Ben dedim hani şu şu tarihlerde evrağımı verdim. Hani geri dönüş sağlanmadı bana dedim. İşte muhatap olduğum beyefendi birkaç masa arkasındaki hanımefendiyle işte seslendi birbirlerine. İşte afaki atıyorum işte Ayşe Hanım dedi. Ayşe değil de işte şimdi öylesine söylüyorum. Size dedi bir TC atıyorum, bir bakar mısınız? İşte tık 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 yaptı. Banko var, arka tarafa geçemiyorum kadının olduğu tarafa. Aa, tamam dedi, ben dedi aldım dedi TC'yi. Evet dedi. Ben dedi ilgileneceğim, sizi haberdar ederiz. Ya abi şimdi kapınızı çaldığım zaman mı size 6 ay öncesinden verilmiş olan evrağı gündeme alıyorsunuz? Ben o zaman boşuna beklemişim. Bir de o çıkıyor ortaya. Her yerde olduğu gibi arkadaşlar, ben her zaman söylerim. Benim şansım nasıldır biliyor musunuz? Paçalarımdan akar derler bazısı, hani şans benim paçamdan akar derler ya. Benim şansım da nasıldır biliyor musunuz? Çölde beni kutup ayısı sikmeye kalkar. O kadar şanslıyım yani. Arkadaşlar, bilgilendirme videosuydu bu. Söylemek istediklerimi söyledim. Selam etmek istediklerim vardı. Onları da söyledim videonun başında. Bu sıkıntılı zamanlarda bana mesaj yazıp Abi yanındayız, yıkılmadın diyen çok oldu. Ama bazıları da şunu yapıyorlar arkadaşlar. Ben herkese, bana ulaşabilen herkese tamam, hı hı, olur, eyvallah diyorum. Ama beni kandırdığını zannetmesinler. Abi ben sana şunu göndereceğim. Abi hesap numarası ver, ben sana şu kadar para yollayacağım. Abi şuradayım, şuraya gel, ben sana şunu ısmarlıyorum. Abi şuraya gel, işte elimizin altında bu var, şu var. Abi elimizin altında o var, bu var. Arkadaşlar ben herkese tamam hı hı dedim diye beni kandırdığını zannetmesin kimse. Yapmayın bunu. Ha, ben kimsenin gönlü kırılmasın diye hı hı eyvallah diyorum ama eskiden biraz daha sivriydim. Kestirip atıyordum, engelliyordum, siktir çekiyordum. Bilmiyorum. Belki de artık yalnız olduğumdan mı bazı konulara biraz daha hani naif yaklaşıyorum. Ama kimse beni kandırıyor diye düşünmesin. Ben gözümün gördüğünden korkmuyorum arkadaşlar. Onun için söylemek istediklerim bunlar. Bir sonraki bir video daha çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, bunu belki de hani bak sivriye bak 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 bak. Bak orospu çocuğu bak nasıl kafamda kelimden sokacak beni, yiyecek, kanımı emecek it. Bak sivrisinek bile salak. Ulan benim kanımı emsen zaten benim kanımda kim bilir kaç promil alkol çıkacak. Ha bir de şu aralar şu çok dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Daha önceki videolarda söylediğimi bilmiyorum. Filenin sultanlarını tekrardan ben tebrik ediyorum. Üstün devlet madalyasıyla mı neydi? Bir şey gündeme gelmiş. Devlet ödülü mü? Ha, tabii. Devlet ödülüyle ödüllendirilmeleri gündeme gelmiş. İnşallah alırlar. Ben buradan tekrardan hala devam eden bazı turnuvalarda oynadıkları için onları da tebrik ediyorum. Başarılarının devamını dilerim. İnşallah orada da vakıf olsunlar. Birincilikler, şampiyonluklar alsınlar. Bak şimdi konuşmayacaktım. Bir tane lavuk Cami imamı çıkmış demiş ki giydikleri kıyafetler caiz değildir. Sen voleybol oynayan orada 14-15 tane kadın ya da kız orada bir mücadele verirken sen hangi gözle bakıyorsun? Ya da altlarındaki şortun ne kadar dar olduğuna mı, topa zıpladığında neresini daha iyi görürüme bakıyorsun? Be adi yobaz. Arkadaşlar bu dur ziliydi. Durmam lazım. Uzatmayacağım. Beni izlemeye devam edin. Beğenin. Taklitlerimden sakının diyeyim. Kaptan abiniz hepinizi seviyor. Kısmet olursa da bir de iş yerinde ya açılışta ya da gün içerisinde bir video çekmek istiyorum. Hepinizi seviyorum. Kaptan abiniz hepinizi seviyor. Bu sivriyi de yakalamak bana artık bir safari gerektiriyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşeceğiz. Yıkılmadım ayaktayım dermişim. Siz de bunun üstüne bir şerefe dermişsiniz. Görüşeceğiz.